Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası Çemberde Uzunluk Test 5 ile devam edelim. ABC üçgeninin kenarları çemberi BCDE noktalarında kestiğine göre x artı y toplamı kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar şunu bilelim. Şuradaki bir kirişler dörtgeni var. Kirişler dörtgeninde şuradaki açımız, hatta x değerini direkt şuradan da bulabiliriz. Kuvvet özelliğinden bulalım. 4 çarpı 9, 4 çarpı 9 eşittir 3 çarpı 3 artı x. 3 çarpı 3 artı x kuvvet özelliğinden. Buradan 9 ile 3'ü sadeleştirmiş. 3 kere 4 12, x eşittir 9 olarak bulunuyor. X'i 9 olarak bulduk. Sonrasında hemen şuraya bakalım arkadaşlar. Y değerini bulmamız gerekiyor. Kirişler dörtgeni olduğu için buradaki açı alfa ise buradaki açı 180 eksi alfa, şu taraf alfa olacak. Aynı mantıkla burası beta ise burası 180 eksi beta, burası beta olacak. Şuradaki açı da teta olacak. Demek ki şu küçük üçgenle büyük üçgen benzer oldu arkadaşlar. Teta'nın karşısındaki y'nin teta'nın karşısındaki 6'ya oranı eşit olacak. Beta'nın karşısındaki 4'ün beta'nın karşısındaki şurayı 9 bulmuştuk. 9 artı 3'ten 12'ye. Kaç katı olmuş? 3 katı. O zaman 3 katı yani y'nin 2 olduğunu söyleyebiliriz. Y değerimiz 2, x değerimiz 9 olduğuna göre cevabımız burada 11 birim olarak bulunur. O merkezi çembere T noktasında teğet olduğuna göre CK doğrusu burada teğetmiş. AB uzunluğu nedir diye soruyor arkadaşlar. Şuna bakalım, CK AB'ye paralelmiş. Paralel olduğuna göre şuradaki açı alfa ise buradaki açı alfadır Z kuralından dolayı. Şimdi çemberin merkezinden teğete giden doğru dik olur. 90 derece ve yarıçap uzunluğuna eşittir. Şurayı 2, burayı 4 olarak vermiş. Şuraya R, buraya R dersek arkadaşlar R 4, R artı 2. Yani R'nin 3 olduğunu direkt buradan söyleyebiliriz. R değerini 3 yazalım. Şurası 3. Buradaki uzunluk 3, buradaki uzunluk 3 olmuş olacak. Buradan sonra şunu devam ettirirsek, şuradaki parçayı devam ettirdiğimizde, arkadaşlar şöyle bir şey göreceğiz. Burası 90 derece alfa, burası beta demiş olsak buradaki açımız da beta olacak. O zaman buradaki üçgen ile buradaki üçgen birbirine benzer olur. Burası 90 derece olduğu için bu uzunluk x bölü 2, buradaki uzunluk x bölü 2 olmuş olacak. Beta'nın karşısındaki x bölü 2'nin beta'nın karşısındaki 4 oranı eşit olacak. 90'ın karşısındaki 3'ün 90'ın karşısındaki 5'e oranı. Buradan hemen şöyle yapalım.
5x bölü 2 ya da direkt x bölü 8 diye yazsam 8 kere 3 24 5x. 5x eşittir 24, x eşittir 24 bölü 5. 24 bölü 5 dediğimiz değerde arkadaşlar x dediğimiz 24 bölü 5, burayı 2 ile genişletirsem 4,8 olarak bulunmuş olacak. Cevabımız C şıkkı olur. Yukarıda CD çaplı yarım çemberde verilenlere göre BD uzunluğu nedir diye soruyor arkadaşlar. Şunu görüyorum hemen. D'den gelen bu doğru B noktasında çapı gören çevre açıdan dolayı 90 dereceyi oluşturur. Şurası 6 kök 2, şurası 45, 135 derecelik bir açı var. Arkadaşlar şöyle dersek B'den itibaren devam ettirdiğimde şu aradaki açının 45 derece olduğunu görüyorum. Bunu bir de şöyle çizsek, şuradan bir dik çizmiş olsak 90 derece olsun. Buradaki parça 6, buradaki parça 6 olmuş oluyor. Bu durumda bakın 6 birim, 8 birim. Şuradaki A'dan itibaren C'ye giden parçanın 10 birim olduğunu söyleyebiliriz. Burası 10 birim. Buradan sonra şunu göreceğiz. Buradaki açı 45 derece ise şuradaki yay 90 derecedir. 90 dereceye gören buradaki açı da 45 derecedir. Arkadaşlar şu köşeyi çizsek D'den A'ya çizdiğimiz bu parça aynı zamanda şurası çapı gören çevre açı olduğu için 90, 45, 45 üçgeni de oluşturmuş oluyor. Bu uzunluk 10 ise buradaki uzunluk da 10 olacak. 90'ın karşısı da 10 kök 2 olarak bulunur. Şuradaki son olarak baktığımızda şuradaki üçgene bakarsak arkadaşlar, şuradaki dik üçgene baktığımızda 2'nin karesi artı x'in karesi eşittir 10 kök 2'nin karesine. Burada 4 artı x kare eşittir 200. Attığımızda x kare eşittir 196. X de buradan 14 birim olarak bulunur. Zaten bizden de x istiyordu. Cevabımız E şıkkı 14 olur. Yukarıda verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar şunu görmemiz lazım. 6 kök 2 6 verilmiş. AB yayı ile CD yayının toplamı 180 derece. Bu kiriş istediğimiz yerde çizebilir miyiz? Yani ben şuradan bir tane 6 parça çizsem yine arkasındaki yay aynı açı olmayacak mı? Evet, o zaman şöyle diyelim. Buradan itibaren çizdiğimizde şuradan 6 birimlik bir parça çiziyorum. Şurası 6 birim. Bunun arkasında kalan yay bunun arkasındaki yayla aynı. Bu da bununla aynı. O zaman bunların ikisinin toplamı 180 derece. Demek ki bu tarafta 180 derece. Burası da 90 derece olacak. Çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. Arkadaşlar A'dan şu noktayı birleştirirseniz bu aynı zamanda çemberin çapı olmuş olacak. Pisagor bağıntısından 6, 6 kök 2, o zaman burası 6 kök 3 olur arkadaşlar Pisagor bağıntısını uyguladığınızda. Bu durumda 6 kök 3 dediğimiz yer 2R'ye eşitse 6 kök 3, R dediğimiz 3 kök 3 olarak bulunmuş olacak. Cevabımız A şıkkı olur.
BCD doğrusal noktalar olduğuna göre AC uzunluğu nedir diye soruyor. Tüm veriler şeklin üzerine taşınmış zaten. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şuradaki açı alfa dersem AC yayının 2 alfa olduğunu görüyorum. Buradaki yay 2 alfa. Bu yayı gören teğet kiriş açı, yani şu aradaki açının alfa olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki açıya da beta dediğimizde dikkat edin, alfa beta var. Burada da alfa beta var. O zaman burada arkadaşlar bir benzerlik var. Şunu benzerlikten önce tabii ki direkt şurayı da söyleyeceğiz. Şuradaki y değeri çemberde kuvvet özelliğinden dolayı y'nin karesi eşittir 3 çarpı 3 çarpı 9. Buranın tamamı 9 oldu. 3 kere 9 27, y eşittir 3 kök 3 olarak bulunuyor. Bundan sonra y yerine 3 kök 3'ü yazıp devam edersek şurası 3 kök 3 olarak geldi. Buradaki açı bakın alfa beta buradaki açı, alfa beta buradaki açı. O zaman bakın burada beta'nın karşısında x var. Beta'nın karşısında 4 kök 3 var. Eşit olacak arkadaşlar. Buradan itibaren eşit olacak. Boş açının karşısındaki 3 kök 3'ün, küçükten başlamıştık. Beta'nın karşısındaki x'in beta'nın karşısındaki 4 kök 3 oranı. Buradaki açının karşısındaki 3 kök 3'ün boş açının karşısındaki 9'a oranı oldu arkadaşlar. Buradan işlemlerimizi yaparsak 4 kere 3 12, 12 çarpı 3 36. 9x eşittir 36 ise x değerimizin 4 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız da burada C şıkkı olur. Yukarıda verilenlere göre AD artı BC toplamı kaç santimdir diye soruyor. AB 12, o 8 ve 4, bu verilenler hepsi burada. Şuradaki açıya alfa, buradaki açıya alfa demiş olursak. Şuna da beta açısı diyelim arkadaşlar. Beta'nın gördüğü yay 2 beta burası. Bunu gören teğet kiriş açı, şuradaki açımız beta olmuş olacak. Alfa beta var. Burada da alfa beta var. O zaman üçüncü açılara teta teta dediğimizde arkadaşlar. Şuradan düşünelim. Bizden istenen yer şuradaki boşluktaki yerler. Boşluktaki yerlerin toplamı istenmiş. Alfanın gördüğü x'in, şuradan alfanın gördüğü x'in arkadaşlar, alfanın gördüğü 8 oranı eşit olacak. Beta'nın gördüğü 8'in, beta'nın gördüğü 8'in, beta'nın gördüğü 4'e oranı, teta'nın gördüğü 12'nin, teta'nın gördüğü y'ye oranı. Arkadaşlar soldaki üçgenden başladık, ona göre devam ettik. Burada şunu göreceğiz. 8'in yarısı 4 olmuşsa o zaman x değerimizin 16 olması lazım. 12'nin de yarısı yani y'nin de 6 olması gerekiyor arkadaşlar. AD dediğimiz yer y değeri yani 6. Burası da 16. Topladığımızda 22 birim yani C şıkkı olacak cevap.
Şekildeki AD ve AC çaplı yarım çemberlerde BC eşittir 3 tane AB'ye. Yani AB uzunluğuna x demiş olsak arkadaşlar, BC uzunluğuna 3x dememiz lazım. Tamamı 4x olacağı için buraya x, buraya 2x'lik bir parça kalacak. Çünkü O noktası çemberin merkezi. Buradan itibaren şöyle devam edelim. D'den B'ye çizdiğimizde arkadaşlar şurası çapı gören çevre açı olduğundan dolayı 90 derecedir. Küçük çember için düşünüyorum. Burası 90 derece. Şunu da görelim o zaman. D'den O'ya çizersek bu da aynı zamanda büyük çember için yarıçap olacak mı? Evet, burası da 2x olmak zorunda o zaman. 2x x. Bakın arkadaşlar dik geldi, iki eşit parçaya böldü. İkizkenar olduğu için buradaki parçaya da 2x diyebiliriz. Yani küçük çemberin yarıçapı x kadar, büyük çemberin yarıçapı 2x kadar. Bize çemberlerin yarıçapları oranını soruyor. Ya 1 bölü 2'dir ya da 2'dir. O zaman cevabımız burada 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Yarıçapları 2 santim ve 6 santim olan iki çemberin ortak iç teğetinin uzunluğu 15 santim olduğuna göre çemberlerin en yakın noktaları arasındaki uzaklık kaç santimdir? Arkadaşlar iki tane çember çizelim. Bunların ortak iç teğetinin uzunluğu ne kadar olsun? 15 santim olacak şekilde çizmeye çalışalım. Şimdi şöyle dediğimizde şuradan ortak iç teğetinin uzunluğu derken şunu kastediyor arkadaşlar. Şurası 15 birimmiş. Kastettiği şey bu. Şurası işte A ve B noktaları olsa burası 15 birim. Yarıçapları 2 santime, yani buradan çizdiğimiz 2 santim. Buradan da aynı mantıkla çizersek arkadaşlar, buradan çizdiğimizde burası da 6 santim olarak verilmiş. Burası 6, burası 2. Bizden istenen yer şurası. Bakın şu merkezlerini birleştirdiğimizde en kısa arkadaşlar çemberlerin ilk değdiği noktalar arasındaki şu uzunluk isteniyor bizden. Evet, bu tip soruları nasıl yapacağız? Şöyle düşünüyoruz arkadaşlar hemen. Buradan itibaren bakın 6 santimlik bir parça var. Bir dikdörtgen oluşturarak, yani buradan 6 santimlik bir parça uzatarak devam ettiğimizde şurası 90 derece. Şimdi arkadaşlar şurası 15, şurası 6, burası 15 olduğuna göre 8, 15, 17 üçgeni çıktı. Şurası 6, burası 2. 17'den 8'i çıkartırsak x uzunluğuna 9 birimlik bir parça kalacak. Yani şuradaki uzunluk 9 olmuş olur arkadaşlar. Cevap C şıkkı çıkacaktır.
ABC üçgen EFKLMN teğet noktaları AKLD doğrusal AE 7 santim AN 2 tane FD'ye eşit 10 santim ve 5 santim olarak verilmiş. DM uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu bilmek lazım. Çember var. Teğet uzunluklarına baktığımızda çemberin teğet uzunlukları birbirine eşit. Bunu kullanacağız. Öncelikle sol taraftaki çemberde buradaki uzunluk 7 ise buradaki uzunluk 7 olacak. Sağ taraftaki çemberde A'dan N'ye kadar 10 birimse A'dan L'ye kadar da 10 birim olacak. Demek ki şu aradaki uzunluk 3 olmak zorunda. Burada D'den M'ye X ise L'den D'ye de X olacak. Şuradaki F'den D'ye 5 ise K'dan D'ye de 5 olmak zorunda. Bu durumda X uzunluğu 2 olmak zorundadır arkadaşlar. Burada cevabımız A şıkkı çıkar. Yukarıda verilenlere göre LD uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu bir önceki soruda da bir şeyler açıklamıştım. Teğet uzunluklarının birbirine eşit olduğunu açıklamıştık. Şuradaki KF uzunluğu 4 santimse buradaki uzunluk da 4 santim olacak. FE uzunluğu 14 santim. Bakın şuradaki FE uzunluğu 14 santim. E'den K'ya kadar gelen parça 18 ise K'dan B'ye gelen de 18 olmak zorunda. LD uzunluğu şurası X ise şuradaki uzunluğa da X diyebiliriz. Şimdi buradan sonra şunu görmemiz lazım. F'den L'ye kadar ki 14 artı X ise L'den C'ye de 14 artı X olacak arkadaşlar. Şimdi iki çemberin A'dan B'ye kadar olan parçasıyla C'den D'ye kadar olan parçaları birbirine eşittir. Ortak teğet uzunluklarıdır bunlar. Bunlar da birbirine eşittir. O zaman 22 eşittir 14 artı 2x arkadaşlar. 14'ü diğer tarafa atarsam 8 eşittir 2x. X eşittir burada 4 santim olarak bulunur. Zaten bizden de x'i istemişti. Cevabımız D şıkkı 4 olur. ABD ve ABC üçgen AD açıortay AE 9 6 verilmiş arkadaşlar. Buna göre ED uzunluğu nedir diye soruyor. Şuradaki açıya alfa derseniz buradaki açıya alfa dersiniz. Alfanın gördüğü şuradaki yay 2 alfadır. Bunu gören şu açıya da alfa diyebiliriz. Bundan sonra herhangi bir yere beta dedik. Şuradaki açıya beta dediğimizde şuradaki açıya da farklı bir harf verebilirsiniz. Alfa, beta şuradaki açı da bununla aynı olmuş olacak. Arkadaşlar küçük üçgendeki alfanın karşısında x var. Büyük üçgendeki alfanın karşısında 6 var. Eşit olacak. Küçük üçgendeki boş açının karşısında 6 var. Büyük üçgendeki boş açının karşısında 9 artı x var arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda x çarpı 9 artı x eşittir 36'ya. X buradan 3 değerini alır arkadaşlar. 3, 9, 3 daha 12, 12 çarpı 3 36. Burada cevabımız 3 olur.
Yukarıda AB çaplı çemberde verilenlere göre HD uzunluğu nedir diye soruyor. AC uzunluğu 8, AB uzunluğu 17. Yani hipotenüs diyorum. Çapı 17 olarak vermiş. Yarıçap da 17 bölü 2'dir tabi. Şunu düşünelim hemen. Madem 17 verildi. Şurayı çizdiğim zaman çapı gören çevre açı 90 derece. Şuradaki uzunluk 17 olduğuna göre burası 15'tir. 8, 15, 17 özel üçgeninden dolayı. Arkadaşlar şurada da bir dik üçgen oluşmuş olacak. Şuradan itibaren çizersek burada da bir dik üçgen oluşur. Burada bir şey görmeye çalışalım. Şuradaki parçaya biz alfa açısı desek, buradaki parçaya alfa açısı desek burası da alfa açısı olacak. Ya da biraz daha şey yapalım. Şurayla o tam net uyuşmadı. Şöyle diyelim. Çünkü alfa dersek buraya 2 alfa olmayacak. Onu göremedik. Yanlış oldu. Buraya beta dediğim zaman buraya 2 beta derim arkadaşlar. Buranın tamamı 2 beta ise şurası beta olmuş olacak. Alfa ile beta'nın toplamı burada 90 derece. Burası beta 90. Demek ki şurası alfaymış olabilir bu şekilde. O zaman arkadaşlar şunu görüyoruz. Alfanın gördüğü 8'in alfanın gördüğü x'e oranı eşittir. Beta'nın gördüğü 15'in beta'nın gördüğü 12'ye oranı arkadaşlar. Buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. 3'e bölersem 5, 3'e bölersem 4, 4 kere 8 32 bölü 5 olacak. O zaman x değeri arkadaşlar. Burada cevabımız D şıkkı olur. Sevgili arkadaşlar, testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.